Dünya tarihçilerinin imrenerek, hatta tiksinerek anlattıkları ve tarihin karanlık sayfalarında yer alan Moğollar, oldukça barbar ve saldırgan bir kavim olarak bilinmektedir. Moğol İmparatorluğu 1206-1294 yılları arasında Orta Asya'da kurulmuş eski bir imparatorluk olmasına rağmen Asya'daki Cengiz Han idaresine boyun eğmiş Moğol ve Türk boylarından oluşmaktaydı. Kısa sürede Cengiz Han'ın askeri ve siyasi dehası ile militokratik oldukça güçlü bir ordu kurmuş ve en başarılı ordu lideri olarak tarihe geçerek dünyanın %22'sine yayılmış 34 milyon kilometre kareden fazla bir alanı kapsayan tarihin bitişik sınırlarına sahip en büyük imparatorluk olmayı başarmıştır. Cengiz Han'ın ölümüyle birlikte devlete Ögeday liderlik etmiş, ardından Güyük, Mönge, Kubilay Han devleti idare etmişlerdir. En son hükümdar olan Kubilay Han'ın ölümüyle 1294'te ülke bölünmüştür. Altın Ordu, Çağatay, İlhanlılar ve Kubilay Hanlığı olmak üzere dört parçaya ayrılmıştır. Dünya devletlerinin korkup dize getiremediği ve karşılarına çıkmaya cesaret edemediği Moğol İmparatorluğu'nun sonu, Kubilay Han'ın kurduğu Yuan Hanedanı'nın Çinli Ming Hanedanı tarafından 1368'de yenilmesiyle olur. Moğolların bu denli başarılı ve esrarengiz yapan en temel unsur elbette ki askeri teşkilatlarıdır. Eğer Moğollar bir savaşa gidecekse bilgi alacağı kişileri önden casuslar yollayarak yakalatır veya öldürürlerdi. 200 ila 230 bin kişi arasındaki insan sayısına sahip bu devasa ordu genellikle savaştan bir gün veya bir gece önce seri biçimde ilerler ve düşmana baskın yaparlardı.
Elbette Moğolların taktikleri bununla sınırlı değildi. Savaş alanında kaçıyor gibi görünüp düşman kuvvetleri dağılıncaya kadar geri çekilirlerdi. Dağılan düşman kuvvetlerinin ardından bineklerini değiştirir ve hücuma geçerlerdi. Bu manevra aynı zamanda Dinyeper civarında koca bir Rus ordusunu hezimete uğratmıştır. Eğer düşman ordusu toplu kalır ve mertçe savaşırlarsa Moğollar kuşatma hattı düşmanın geri çekilmesi için açılırdı. Birbirlerinden parlak zaferler, ordunun bir menzilden diğer bir menzile oldukça hızlı hareket etmesi ve ani baskınlar, yağma ve yıkımlar, zeka ve beceriler olumlu sonuçlar veriyor ve başta Avrupa olmak üzere görülmeyecek bir askeri güç ile karşı karşıya kalınıyordu.